Tekrardan merhaba mucizeciler, birkaç saat önce 4 sezonun 17 bölümü olan Roketar'ın özeti yayınlandı. Ama videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın, 300 abone olmamıza çok az kaldı. Sırları ve gerçek kimliği saklamak çok zordur ve Alya öğrenmek üzeredir. Nino'ya yalan söylemek zorunda kaldı. Alya'nın kafası karışır ve Nino'nun aşık olduğuna inanmasına izin verir. Bölüm 14 Temmuz Türk saati ile 01.30'da yayımlanacaktır. Bölümü zaten kanalımda paylaşacağım. Daha fazla videolar için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.